on Ekim iki bin on beş. Ülke tarihinin en kanlı katliamlarından birinin üzerinden sekiz yıl geçti. sekiz yıldır ne öfkemiz dindi ne de acımız soğudu. Bugün milyonlarca işçi ve emekçinin insanca yaşam talebini bastırmak için hala kullanılan savaş ve katliam politikaları sürdükçe de ne öfkemiz dinecek ne de acımız soğuyacak. Tek adam rejiminin kendi iktidarını korumak ve kalıcı hale getirmek için imza attığı katliamların ne ilk ne de son olduğunu biliyoruz. Koltuklarını, saraylarını gençlerin, kadınların, emekçilerin katli üzerine inşa ediyorlar. Kendi düzenleri sürsün diye cihatçı çeteleri kendilerine koltuk değneği yaptılar. Orta Doğu halklarını savaşın, göçün, sefaletin kucağına attılar. Bu ateşe ülkemizi de sürüklediler. Hem içeride hem dışarıda Suriye'ye yönelik müdahaleyi meşrulaştırmak üzere mezhepsel ayrımları körüklediler. Kürt sorununun demokratik çözümüne karşı savaş ve kaos planlarını devreye soktular. Bölgede demokratik ve seküler bir yönetimin kurulma tehlikesine karşı IŞİD gibi cihatçı çeteleri desteklediler. Bu eli kanlı emperyal politikaların bedelini ise Türkiye halkları ödedi. Ödemeye de devam ediyor. Unutmadık. dört yüz milletvekilini verin ve bu iş huzur içinde çözülsün diyen Erdoğan'ı, oylarımızda bir yükseliş trendi var diyen ortaklarını, katliamın habercisi altmış iki istihbarat raporunun sümen altı edildiğini, tüm faillerin evlerine kadar takip edildiğini, sorumluların yargılanmaması için elinden geleni yapanları, asılsız katliam iddiasıyla açılmış haksız davanın reddi gerekmektedir diyen İçişleri Bakanlığı'nı unutmadık. Biliyoruz. Bu ülkede adalet devlet bürokrasisinin baskı altındaki yargının kararlarından çıkmayacak. Bu ülkede adaleti, barışı Türkiye halkları el ele sağlayacak. on Ekim katliamının hesabı ancak bu katliamı örgütleyen tüm sorumluların açığa çıkartılmasıyla, örgütlü katillerin karşısına örgütlü iş, ekmek, özgürlük talepleriyle dikilen milyonlar tarafından sorulacak. Hep birlikte kazanacağız. yüz dört arkadaşımızın şahsında emek, demokrasi ve barış yolunda kaybettiklerimizin anısı mücadelemize güç vermeye devam edecek. Hep birlikte kazanacağız.